Unutulmuş Topraklar benim çocukluğumun geçtiği topraklar. Mardin coğrafyası, Diyarbakır coğrafyası. Çocukluğum buralarda geçti. Ben bu romanı ilk yazmaya başladığımda ilk yazdığım cümle Unutulmuş Topraklar'dı. Öyle kaldı. Üniversite yıllarında başladığım, hatta 40-45 sayfalık bir dosya olarak tasarlamıştım bu romanı. Bir saygı duruşuydu. Romandaki bir karakterimiz Naze'ye saygı duruşuydu. Bizim sevdiğimiz bir cümleydi Unutulmuş Topraklar. Çünkü unutulmuş bir topraktı burası. Devletin, sistemin, herkesin unuttuğu bir coğrafyada yaşıyorduk. Unutulmuş bir coğrafyada yaşıyorduk. Unutulmuş toprakların unutulan çocuklarıydık. O yüzden ilk isme sadık kalarak romanın adını Unutulmuş Topraklar olarak koydum. Ve editörüm ve genel yayın yönetmenim çok beğendiler. İlk ismiyle kaldı ve bundan da çok keyif duyuyorum. Kesinlikle edebiyat dilim böyle değil. Beni bütün köşe yazarları, gazeteciler ya da eleştirmenler çok sert, çok ağdalı yazıyorum diye eleştiriyorlar. Bu kitabı sadece bu dilde yazma sebebim 11-12 yaşında ortaokul öğrencileri de şimdiki deyimle ilk öğretim öğrencileri de okuyabilsinler diye yazdım. Ben her dilde, her naiflikte, her sertlikte kitaplar yazabildiğimi de okuyucuya vermek istedim. Bunun için böyle seçtim. Sadece bu kitaba özel bir şey oldu. Yeni romanımız yine ağdalı, yine sert, yine vurucu oldu. Bir nüans daha var, bir detay daha var, onu da söylemek istiyorum. Bu kitap konu olarak, hikaye olarak, örgü olarak çok sert bir roman. O yüzden dilini naif yapmaya çalıştık. İnsanlar o sertliği, o acıyı, o yaşanılan dramı roman içinde hissetsinler istedim. Hem dil ağdalı, hem konu çok sert, çok vurucu. Biraz okuyucuyu yorabilirdi. Orada çok çalıştık, çok uğraştık ve böyle bir karar verdik. Bundan da çok memnunum. Bu dili seçme sebebim kesinlikle geniş bir kitleye ulaşsın. En azından insanlar bu coğrafyada yaşanılan acıları naif bir dille sert bir hikaye okuyarak sonuca varsınlar istedim. O yüzden bunu seçtim. Bütün okuyucuların, en azından kendi okuyucularımın yaratmaya başladığım kitlemin bir şey bilmesini çok istiyorum. Unutulmuş Topraklar gerçek bir hikaye, gerçek bir roman, yaşanılmış hikayelerin birbiriyle iç içe geçmiş olduğu bir dönem romanı. 5 ana karakterimiz vardı. Bunu 4'e indirmek zorunda kaldım. Çünkü bir karakterimiz asla buna izin vermeyeceğini defaatle beyan etti. 4 ana karakterimizin çok ağır şartlarda geçen yaşamları, yatılı okul günleri vardı.
Bunu iç içe geçirebilmek için, o kurguyu sağlayabilmek için tabii ki bazı bağlamlarda, bazı detaylarda kurguyu değiştirmek zorunda kaldığım doğrudur. Gerçek bir hikaye, kurguyla bazı yerleri toparlamaya, en azından yumuşatmaya çalıştım. Kesinlikle kurgu bir hikaye olmadığı için okuyucu da kurgu olan bölümleri, gerçek olan bölümleri kendi karar versin istedim. O yüzden böyle bir yolu seçtim. Sebebi de budur. Unutulmuş Topraklardan sonra şimdi Kayıp Zamanlar diye çok özel bir eser yaratıyorum. Türkiye'deki 40'a yakın büyük sanatçı benim şiirlerimi ve aforizmalarımı heykele, resime, müziğe dönüştürüyorlar. Bu ansiklopedi tarzında iki seri olacak ve çok büyük bir sponsorla birlikte bu eseri kesinlikle ticari kaygı gütmeden sadece sanat sanat içindir anlayışını güderek yapmaya çalışıyorum. 20 yaşından itibaren yapmaya çalıştığım özel eserler nihai noktayı verdik, başladık. Sanatçılar Türkiye'de ve Avrupa'nın birçok yerinde bu proje için çalışıyorlar. Ocak ayında lansmanımızı yapıyoruz ve bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya duyuracağız. Nisan ayı içinde ikinci lansmanımızı yapacağız. Onun dışında Modern Çağ Destanı dediğim özel bir kitabım geliyor. Onu da aralığın sonunda, ocağın başında tamamen 5000 baskıyla çıkacağımız özel, birbiriyle ardışık 111 şiirden oluşan milattan önce 10.000 yılında geçen bir aşk hikayesini belli bir kalıpta, belli bir zorlukta anlatmaya çalıştım. Özel ve Türkiye'de daha önce denenmemiş türde bir şiir metodunu, romantizm akımını reddederek yazmaya çalıştığım şiir metodunu uygulamaya çalıştım. Türkiye'de bir ilk olacak, bir kitap olacak o da. Sonra 3 kişilik ayrılık geliyor. Nisan, Mayıs gibi, belki Haziran gibi raflarda yerini alacak. Çok güvendiğimiz, yine gerçek olaylardan esinlenerek yazdığım ve 1,5 yılda yazdığım bir roman oldu. Şu anda tamamen editör üzerinde çalışıyor. Düzeltmeler yapıyoruz, kısaltmaya çalışıyoruz. Ve Ekim, Kasım, Aralık gibi yetiştirebilirsek tabii Aşk ve Anarşi yine çok güvendiğimiz çeyrek asırda geçen 25 yıllık bir Boğaziçi Üniversitesi'nde geçen bir aşk hikayesini anlatıyorum. Okuyucuyu Aşk ve Anarşi ile, yani Kalfalık eserimle çok şaşırtacağımı düşünüyorum. Tabii yoğun bir sene olacak. Okuyucunun bu sene Seyfettin Araç kitaplarını kesinlikle okumalarını çok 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 istiyorum. Gittiğim bütün söyleşilerde, konferanslarda, davet edildiğim her yerde, kongrelerde, her yerde anlatıyorum. Biz gerçek romancı olarak kendimizi addediyoruz. Popüler kültür, iş kitapları, kişisel gelişim kitapları bizim uğraşımızın, bizim sanatımızın çok dışında bir yerde. Ve bu kitapların okur-yazar ilişkisinin popüler hale gelmesi beni açıkçası biraz endişelendiriyor. Çünkü zapt edilmeyen tek kale edebiyat kaldı. Edebiyatı da diğer sanat dalları gibi sıradanlaştırıp, ucuzlaştırıp, popüler kültür haline getirdiğimizde okuyucuyla yazar arasındaki o duygusal bağı çok kronik hale çektiğimizde ben Türkiye'de edebiyatın artık eski kıvamında Yaşar Kemal'lerin, Orhan Pamuk'ların, Sabahattin Ali'lerin, Mehmet Uzunlar'ın olduğu dönemdeki gibi asil bir edebiyat kavramının kalmayacağına inanıyorum. Bunun için çok uğraş veriyoruz. Bunun için dilimizden, duruşumuzdan, kültürümüzden, yazdığımız eserlerden ödün vermeden yazmaya çalışıyoruz. Burada yine aynı klişe soru önümüze çıkıyor. Sanat ne içindir? Sanat, sanat için midir? Sanat toplum için midir? Biz her zaman sanatı sanat için yazmaya, yaratmaya, var etmeye çalışan insanlardanız. O tür yazarlardan olarak kendimi görüyorum ve herhangi bir sınıf için, herhangi bir popüler kültür için, herhangi bir zümre için kitap yazmıyoruz. Biz salt edebiyat için kitaplar yazıyoruz ve her dille çevrilmesi için insanların aynı duyguları, aynı konuları, aynı hissiyatları farklı ruhlarda, farklı bedenlerde yaşamaları için savaşıyoruz. Ben okur-yazar ilişkisinin sıradanlaşması, ucuzlaşması, popüler kültüre yenilmesini asla kabul etmiyorum ve bunun karşısında savaşmaya gayret etmeye devam ediyorum. Bu aralar maalesef ki yoğun bir yazım sürecindeyim. Yazma sürecim devam ediyor, derslerim devam ediyor ve editörümün de baskısıyla yazma süreçlerinde çok kitap okumamaya gayret ediyorum. Yıllarca okuduğumuz kitaplara veriyoruz maalesef. Ama şöyle bir örnek verebilirim. Klasikleri tekrar okuyup dilimi güncellemeyi çok seviyorum. Mehmet Uzun'un Aşk ve Aydınlık kitabına tekrardan üçüncü başlayışım oldu ve iki dilde de okumaya gayret ediyorum. Ünlü yazarlardan Karl Ove Knausgaard'ı çok severek ve kitaplarını keyifle okuyorum. Yeni bir türü, modern çağ edebiyatının bir örneği olarak, bir yazarı olarak büyük yazarlardan birini okumaya çalışıyorum. Dediğim gibi Tolstoy'u okuyorum, klasiklerini başucu kitaplarımda Dostoyevski var. Bunları hiçbir zaman başucumdan kaldırmıyorum. Ve son dönemde Oğuz Atay'ın iki kitabını tekrardan okuyup, çünkü yazmaya çalıştığım romanda bazı atıflarda bulunuyorum. O yüzden iki şeyden dolayı, bir dilimin değişmemesi, yazma dilimin değişmemesi için, ikincisi de romanıma yeni yeni katkılar sunması için tekrardan Oğuz Atay'ın iki romanını, özellikle o Tutunamayanları dördüncü okuyuşum olacak.
Bunun dışında yeni yeni yazarları keşfetmeye çalışıyorum. Benden sonra yazı dünyasına girmiş genç yazarlara bakmaya çalışıyorum. Ama tekrar söyleyeyim, yazı dilimin değişmemesi için klasiklere ağır verdiğim, klasikleri okumaya çalıştığım ve az okumaya devam ettiğim bir süreçten geçiyorum. Üniversitedeki derslerde ben salt ders vermiyorum. Ben gençlere roman yazmanın detaylarını, inceliklerini, farklılıklarını, nüanslarını öğretmeye çalışıyorum. Bir karakter nasıl yaratılır, olay örgüsü nasıl yaratılır, bir romanın gövdesi nasıl yaratılır, nasıl bir çalışma süreci başlatılır, roman veya novella dediğimiz tür nasıl ortaya konulur, bunu göstermeye, bunu yaratmaya çalışıyorum. Yeni nesil gençler, öğrenciler, özellikle Türk Dili Edebiyatı öğrencileri tuhaf bir şekilde, hiç beklemediğim bir şekilde çok istekli, çok arzulular. Bence bunun sebeplerinden biri de sosyal medya zırvalığının çok ötesinde artık kendilerini güzel bir şekilde ifade edebilmek için bir şeyler yaratma, bir isim, bir marka olma ve edebiyatın sonsuz dehlizlerinde yüzme keyfini istiyorlar. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Onlarca öğrencim var, onlarca edebiyat aşığı öğrencim var. Ben sadece Türk Dili Edebiyatı öğretmiyorum. Ana dilim olan Kürtçe edebiyatını da öğretmeye çalışıyorum. Kürt dili edebiyatını, İngiliz dili edebiyatını, Rus klasik Rus dili edebiyatını da öğretmeye çalışıyorum. Ama ağırlıklı derslerimiz tabii ki Türk dilinde romanlar yazma ve o romanları, o novellaları insanlara okuma, okutma serüveni. Yeni nesili bu yüzden bazı noktalarda çok başarılı ve çok güzel görüyorum. Dün söyledim, yayın ağacının önünden geçerken bir şey fark ettim. Benim ortaokul ve lise yıllarım Diyarbakır'da geçti. Ziya Gökalp Ekolü'nden mezun oldum. Ali Emir Ortaokulu'nda okudum. Çocukluğum, ilk gençlik yıllarım Diyarbakır'da geçti. Annem Diyarbakırlı, babam Mardinli. Diyarbakır'da bu denli muhteşem bir mekan yaparak sanata, edebiyata bu kadar hizmet etmek ve sanatçıyla, yazarla okuyucuyu, halkı bir araya getirmek, bu uğraşı vermek, bunu ticari kaygılar gütmeden sadece salt edebiyat ve sanat için yapmak muhteşem bir şey ve takdir edilesi bir şey. Bu noktada dün bazı arkadaşlara ve kuzenlere bu hayranlığımı dile getirdim. Çok hoşuma gitti. Sonsuz teşekkürler ve tebrikler ediyorum. Burada Şeyhmus Diken'le böyle bir üstadla bu tarz programlar yapmak bence gurur verici bir olay. Burada yayın ağacında olmak, Şeyhmus Diken gibi bir üstadla, bir büyükle bir arada olabilmek ve okuyucuya burada imza verebilmek, okuyucuyla bir arada olmak harikulade bir şey. Bunu ticari kaygıların dışında yine söylüyorum yapabilmeleri beni çok onur etti, çok mutlu etti. Büyüdüğüm unutulmuş coğrafyada, unutulmuş topraklarda böyle bir eser görmek beni çok mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum Yayın Ağacı ekibine ve ailesine sonsuz teşekkürler.